Ya bir Cristiano Ronaldo kadar olamadı bizim Müslümanlar ya. Adam Portekizli Hristiyan. Ben ona dua ediyorum. Allah ona iman nasip eylesin. Amin. Cömert adam. Senden benden fazla yardım yapıyor Müslümanlara. Senden benden fazla duruyor Filistinlilerin yanında. Ve vallahi diyorum, birçok Müslümandan daha fazla İsrail'in karşısında adam dik duruyor. Coca-Cola'yı şöyle aldı, elinin tersiyle itti. Su için dedi, su. Coca-Cola'nın o gece borsa hisse değeri 4 milyar dolar düştü. Coca-Cola neye uğradığını şaşırdı. İsrail'i destekleyen Coca-Cola. Mazlumların üzerine gönderilen füzelerin üzerinde yazan Coca-Cola. Cristiano Ronaldo onları milyar dolar zararı uğrattı ya. Ondan sonra ne oldu? Adamı sürdüler. Şu anda Suudi Arabistan Ligi'nde. Ama Allah'ın planı var. Şu anda onun hakkında da Allah'ın planı işliyor. Allah Azze ve Celle onu oraya gönderdi. Sebepler oluşuyor. Önce selam aleyküm demeye başladı.
Selam aleyküm.
Şu anda penaltı atışlarından önce Bismillah falan diyor. Yavaş yavaş gidiyor inşallah. Allah iman nasip etsin ona. Adam Hristiyan ama Müslümandan daha çok İsrail'i eleştiriyor. Filistin'in yanında duruyor. İftar sofrasına bile Coca-Cola ile koşan Müslümana sen ne anlatacaksın ki? Senin rızan için tuttuğum orucu senin verdiğin Coca-Cola ile açmaya. Öyle mi?